Merhaba. Versiyon 33'te 3D sabit adındaki içerikleri göreceğiz. Şu anda offset'i göreceğiz. Offsetleri içeriye toplamasını göreceğiz. Daha sonrasında da sürücü eğriyle nasıl bir işlem yapıyor onu göreceğiz. 3 eksen freze dedim. Geometri seç dedim. Katı gövdeyi seçtim. Sınır olaraksa dış çerçevesini seçtim. Buradan dışarı çıkmasını istemiyorum. İleri dedim. Unsur sayfasını geçtikten sonra 3D sabit adımı aktif ettim. Daha sonrasında burada <clears throat> 10 küre bir takım kullanacağım dedim. 3 farklı seçeneği var. Tek yön, çift yön ve spiral olarak. Spiral dilimi seçelim. <clears throat> Veya zigzag yapalım. Zigzag yaptım. Adım yönünü sol olarak yapıyorum. Parametre kısmına geldim. Takım yollarını görmek adına 5 mm aralık veriyorum. Üst alt sınır tanımlamayacağım. Giriş seçenekleri diğer önceki videolarda da gördüğümüz üzere aynı. Ölçülerde kalsın dedim. Takım yolları, bağlantıları birbirini takip etsin dedim. Sürtme kontrolüm yok. Gelişmiş ilerleme kısmında da ekstradan yapacağım bir işlem yok. Hesapla dedim. Bir takım yolunu görmek adına. Şimdi hesaplamasını yaptı. Şu anda görmüş olduğunuz üzere dış formu içeriye doğru offsetleyerek bir işlem yapmış oldu. Düzenle dedim. Sol yazan yere 5 adet yazıyorum. İlk paso haricinde 5 tane daha offsetleyerek içeriye adım yapacak. Bunda da 2 adım atsın dedim hatta. Tekrar hesaplatıyorum. Bir nevi benim sınırda seçtiğim eğriyi içeriye offsetleyerek bir takım yolu oluşturdu. Burada yüzey formu olduğu sürece yüzey formundaki harekete göre de işlem yapabilir. Bir sonraki videomuzda sürücü eğriyle takım yolu oluşturmanın nasıl olduğunu göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.